Gelme şansı yakalarız. Her geldiğimizde
Bahçeşehir Üniversitesi Rektör Danışmanı ve Eğitim Yazarı Turgay Polat, öğrencilere şimdiye kadar çok soru çözün, çok okuyun tavsiyesinde bulunduğunu ancak bunun çok bir faydası olmadığını gördüğünü dile getirdi.
üniversiteye nasıl girilir onu öğütledim. Şunu yapın, şu kadar soru çözün, bu kadar ders çalışın, işte şu kadar test çözün dedim, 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 dedim sürekli olarak. Sonra bir baktım, durdum, bunu söylemenin pek faydası olmadığını gördüm. Çünkü çok da test çözseniz, az da test çözseniz, Türkiye birincisi olsanız, beşincisi de olsanız aslında Türkiye için pek bir şey değişmediğini gördüm. Ondan sonra biraz işin rotasını değiştirmeye başladım. Dedim ki, Türkiye'de çok güzel çocuklar var. Gittiğimiz her yerde çok çok güzel öğrencilerle karşılaşıyorsunuz. Ben bu öğrencilere birazcık daha farklı şeyler anlatayım. Çünkü sonuçta bizim bu çocuklar çok kıymetli çocuklar, değerli çocuklar. Belki işin rengini, işin farklılığını biraz fark ederlerse bundan sonraki yaşamları için Türkiye açısından da, dünya adına da, insanlık adına da belki insanlar kazanmaya başlıyor. Çünkü her sene biz milyonlarca insanı sınava sokuyoruz, milyonlarca insanı testlerden geçiriyoruz. Bunlardan her yıl 400-500 bin tanesini üniversite mezunu yapıyoruz. Sonra dönüp rakamlara bakıyoruz dünyaya göre. Türkiye bir arpa boyu yol alamıyoruz.
Eğitim yazarı Polat, dünyanın en büyük 1500 markası ile ilgili yapılan araştırmada popüler markaları yaratanların ortak özelliğinin %70'inin 20 yaş civarında olduğunu anlattı.
Bundan 2-3 sene önce dünyanın en büyük 1500 tane markası ile ilgili bir hikaye çıkarılıyor. Bu markalar nasıl doğdu, kim tarafından yaratıldı, nasıl büyüdü, dünyadaki bu kadar büyük ekonomiyi nasıl ele geçirdiler? Çünkü onun hikayesine göre bu 1500 tane büyük firma dünya ekonomisinin toplam %77'sine hitap ediyor, hükmediyor. Sonra bununla ilgili rapor hazırladılar. Uzun bir rapor bu. İçinde bir paragraf var, çok güzel bir paragraf. Diyor ki bu markaları yaratan insanların ortak özelliği %70'inin 20 yaş civarında olması diyor. Yani dünyanın en büyük 1500 markasını yaratan insanların %70'i 20 yaş civarında. Bu salonda eminim 20 yaş civarında arkadaşlarım var. Dünyada da, Türkiye'de de birçok adam var. Dünyada insanlar bunu yaparken bizimkiler ne iş görüyorlar ya soruyorum arada ben. Yani bu adam, Türkiye'deki çocuklar niye bunları yapamıyor? Yani bu kadar marka oluşturmak, değer oluşturmak, bu kadar güç kazanmak bizim çocuklarımız tarafından niye öğrenilebilir bir şey değil? Toprağından problem var, suyundan problem var, üniversitede bir problem var abi. Onunla ilgili peki sizin yaşındaki insana ya soruyorum, hocam biz okuyoruz ya, işte üniversitedeyiz, ders çalışıyoruz, sınava gireceğiz falan diyorsunuz. Bir şey var, Instagram'ı kullanıyorsunuz değil mi? Kimler kullanıyor bakayım Instagram'ı? Bunu yapan adamın hikayesini geçen gün internette karşılaştım, çok ilginç. 20 yaşındayken üniversitenin IT mühendisliği bölümünden mezun oluyor. Google'da işe başlıyor. Google'da çalışırken o sırada sürekli Google'da fotoğraf arandığını görüyor. Fotoğraf kelimesi çok aranıyor. Bir arkadaşına gidiyor, diyor ki gel beraber diyor bir fotoğraf platformu yazalım.
Beraber yan yana geliyorlar, Instagram'ı yazmaya başlıyorlar. Bir senede yazılımı bitiriyorlar, bir sene sonra bunu devreye sokuyorlar, bir senede şirket haline getiriyorlar. 25 yaşına geldiklerinde 1 milyar dolara Facebook'a satıyorlar.
Eğitimci Polat, Türkiye'nin 4 büyük şirketinden daha pahalı ve oldukça popüler olan WhatsApp'tan örnek verdi.
Şirket, ben gittim yerini gördüm, şu salonun 3 katı kadar büyüklükte bir şirket düşünün. 170 tane çalışanı var çocuklar. 170 çalışanı olan bir tane iletişim platformu geçen sene 19 milyar dolara satıldı. 19 milyar dolar ne demek? Yansıya lütfen dikkat edin. Türkiye'nin en büyük 4 şirketi. Türk Telekom, Türk Hava Yolları, Tüpraş ve Petrol Ofisi. Kaç lira ediyormuş? 18 milyar dolar. Türkiye'nin en büyük 4 şirketi bir tane WhatsApp etmiyor. Siz istediğiniz kadar yatırım yapın, istediğiniz kadar kalkındık deyin, paramız var deyin. Türkiye'de milli geliriniz 10 bin, 9 bin dolarda takılırsınız. Yeni nesillere, insanlara, gençlere geleceği gösterme konusunda, zenginlik konusunda hiç de o kadar ileri gidemezsiniz. O yüzden bu problemin temelinde her zaman çocuklar yeni dünyanın yeni insanlarını yaratmanız gerektiğini unutmayın. O yüzden biz WhatsApp'ı ne zaman yazacağız sorusunu hep beraber sormamız.
Polat, şirketlerin, ülkelerin ve üniversitelerin ürettiği patent konusunda da değerlendirmelerde bulunarak Silikon Vadisi'nden bahsetti.
Şu IBM şirketinin patent sayısı. Soracaksınız hocam Türkiye'nin 2013'teki toplam patent sayısı kaç? Söyleyeyim size 815. Şuraya girsem çok iyi olacak falan dersiniz. Bakar mısınız bu Türkiye'deki üniversitelerin son 10 yıl içerisindeki toplam patent sayıları. Yılında Türkiye'nin toplam ürettiği patent sayısı 865, Japonya'nın 197.594. Bahçeşehir Fen ve Teknoloji Lisesi'nden mezun, MIT'ye kabul almış, işte fizik olimpiyatlarında birinci olmuş, dünya birincisi almışlar falan filan. Oraya gidiyor öğrenci, gittiği sene bir patent alıyor. Fizikçede, MIT birinci sınıftayken. Şu anda 26 patenti var. Ahmet Can'a sordum, dedim ki sen Amerika'da bu kadar patenti nasıl yaptın? Espri ne dedim? Hocam dedi, espri şu dedi, Türkiye'deki üniversitelerde patent yaptığında seni dövüyorlar. Burada yapmazsan dövüyorlar dedi. Fark bu. O yüzden burada yapmazsan beni atarlar. O yüzden yapmak zorundayım ama Türkiye'ye gelsen dedi, yaptığında hoca der ki sen ne uğraşıyorsun bu işlerle? Başımıza icat çıkarma der dedi. O yüzden Türkiye'de olmuyor bu işler dedi. Burada oluyor. Sonuç olarak